Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle Melon Playground oynuyoruz. Ve bu ilk Melon Playground videomuz. İnşallah seversiniz. İzlemeyi de varsınız. Ve sizinle şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu oyun roleplay oyunu olduğunda sizin için bir tane zombi salgını gibi bir hayatta kalma şey yapacağım. Bu birkaç bölüm olacak. Onu söyleyeyim. Diyeceğim de kapı kıtırdayıp durmasa. Neyse. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman geçelim. Uzun zamandır birlikte gezmiyorduk ya. Evet kanka, iyi oldu. Ne yapalım? Bence bir restorana gidelim yani. Bir yemek yiyelim. Olur mu? Bence olur yani, bana uyar. Neyse. Kanka, buranın iyi olduğuna emin misin? Oğlum olmaz mı? Ben buradan bayağıdır yemek yiyorum. Gayet güzel yemekleri var. Bak hatta yemekler havadan düşüyor. Nasıl yani? Ne sipariş et mesela? Bir şey sipariş et. Tamam, ben bir tane corn alayım. Tamam, ben de bir tane pumpkin alayım. Ne dedin lan? Yok bir şey kanka. Bak şimdi. Bak şimdi düşecekler. Ne zaman düşecekler? Ha, geldiler. Çok iyi lan. Oha. Neyse. Yemeğe koyularım o zaman. Olur. Ben direkt şununla başlayayım ya. <clears throat> Oh. Ben kanka, sen ne yiyorsun? Pumpkin ister misin? Oğlum senin bak. Getirtme beni oraya. Bırak o pumpkin'i. Allah Allah. Sana ne oğlum? Atarım kafana pumpkin'i. Neyse ben de yiyeyim. Oğlum %99.99'u gitti. Ne yapalım biz de öyle. Kanka benim bir mide fenalaştı valla. Ne oldu? Ya ben bir kusacak gibiyim. Ben bir tuvalete mi gitsem? Git kanka. Ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun? Git. Lan kafana ne oldu? Kafası yarıldı. Lan polis yok mu? Kanka bana bak. İyi misin? Ey kanka. Yemekte fenalaştı da kafan yarı. Niye masayı kapatıyorsun? Manyak herif. Ne oluyor lan? Aa, o kafan nasıl öyle iyileşti? Lan. Kanka. Kanka. İyi olduğuna emin misin? Gayet iyiyim. Hiç olmadığım kadar iyiyim. Hem de hiç olmadığım kadar.
Nesin sen? Uzak dur. Mahvederim seni. Evet de görelim. Lan dur. Dur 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 dur. Bırak beni. Bırak. Lan. Yürü git lan. Lan. Ne oluyor bana? Hayır. Ne oluyor bana? Kendime geldim ya. Daha fazla. Evet sayın izleyenler, kötü bir haberimiz var. İki genç gittiği restoranda Pumpkin adlı kişi bir corn yedi ve garip bir şekilde koronavirüs gibi bir virüs çıkardı. İnsanları ısırıyorlar ve dönüştürüyorlar kendilerini. Lütfen yüksek tedbir alınız. Gerçekten hayallerim gerçekleşti ve zombi salgını mı yayıldı? İşte bu tam fırsat. Hadi bakalım. Hoppa. Evet arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar yeter. Hikayeyi size ilk önce şey yaptım. Siz anlayın diye. Yoksa siz anlamazsınız. Anlamazsanız ne gereği kaldı diye. Eğer daha çok şey istiyorsanız ana kahramanımızı da gördük zaten. Ve daha çok Melon Playground videosu ve bunun ikinci bölümünün gelmesi için abone olmayı unutmayın. Bu videoya 5, bak az bir şey söylüyorum. 5 like da devamını getiriyorum. Çok az istiyorum. Zaten en fazla gelen zaten bazen geliyor 5 like. Çok gelmez. Gerçekten güzel bir destek verirseniz bunları güzelce yapmaya devam ederim. Neyse, hadi bay bay.